Sihir göz yanıltmasıdır. Göz bağcılığıdır, göz boyamaktır, illüzyondur. Bazen fizikidir, bazen psikolojiktir. Ancak net bir şekilde söyleyeyim size, bir insanın algılarını böyle bertaraf ederek, yönlendirerek kendinizi ilahlaştırıyorsanız bu sihir haramdır. Hazreti Musa zamanında sihrin haram olmasının temel nedeni Firavun kendisini o sihirle ilahlaştırmıştı çünkü. Siz deepfake videolarla, efendim manipülasyonlara, kara propagandayla yapıyorsanız asıl sihir budur. Yani bir insanı ilahlaştıran her türlü medya manipülasyonu sihirdir. Bence haram olan da budur. Şimdi şeye gelelim. Çok özür dilerim. Yani bu şeyi söylemek durumundayım. Bazen bize en büyük zarar en yakınımızdan gelir. Bazen en sevdiklerimizden zarar görürüz. Bazen insanlar en iyi yaptıklarını zannettikleri noktada hata yaparlar. Bazen insanlar en iyi yaptıkları zamanda, yaptığını düşündüğü zamanda büyük zararlara yol açarlar. Aşık Mahzuni işte gidiyorum çeşm-i siyahım. Önümüzde dağlar sıralansa da sermayem derdimdir, servetim ahım. Karardıkça bahtım karalansa da. Haydi dolaşalım yüksek dağlarda. Dost sen bıraktın beni ahu zarda. Ötmek istiyorum viran bağlarda. Ayağıma cennet kiralansa da. Sardım canım zülfün teline. Sen düşürdün beni elin diline. Güldün Mahzuni'nin berbat haline. Mervan'ın elinde parlarsa, Mervan bir Emevi hükümdarı, onu da söyleyeyim. Görüyorsunuz ki burada cennetten vazgeçiren, cennet gibi yaşam varken bundan vazgeçirip viranelere mahkum eden falan ülkenin filan kralının zalim kızı değildi. Hemen kapısının önündeki komşunun kızıydı. Demek ki en büyük kötülük yanı başımızdan geliyormuş. Şimdi bazen bu sol sağ, sağ sağ falan bu arada çok karıştı birbirine, sol mu sağ mı ne oldu belli değil. Gerçekten de sol ve sağ olsun bazen de bu düşüncelerin Anadolu irfanından köklerini aldığını düşünüyorum. Örneğin dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir, bu ne tuhaf denge. Bir yanımız yaprak döker, bir yanımız bahar bahçe. Buradaki bahar bahçe dediği arkadaşlar doğumdur. Yaprağın dökümü ise ölümdür. Yaprağın dökümü atalarımız, göçen atalarımızdır. Bahar bahçe ise neslimizdir, çocuklarımızdır. Aslında bunun hani bu sol adına söylenen bir şarkı ya. Bunun Aşık Veysel'in hani iki kapılı bir han dediği türküden şarkının bir farkı yok. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda iki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece diyor ya. Ölüm vicdanı var eder. Bahçe ise nesildir, nesil ise umudu var eder. Vicdanınızdan aldığınız ilhamla eğer çocuklarınızı eğer baharla buluşturursanız, o bağı bahçeye sularsanız bir anlam ifade edecek. İki tane seçeneğimiz var zaten. Ya bu ya da dünya eğlencesine kanmak. Peki dünya eğlencesine kanarsak ne olur? Parsel parsel eylemişler dünyayı.
Bir tek dikili taştan gayri nem kaldı. Dost elinden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı. Aşık Mahsun'dur adım. Çıkalım dağlara. Rast gelsem bir avcı vurmuş marala. Doldur tüfeği beni yarala. Yare yaralanmış yüreğimden başka nem kaldı diyor. Arkadaşlar burada yani değerli misafirler mezar taşıdır yani bahsedilen. İnanın ki vatan toprak giderse mezar taşı bile kalmaz. Çünkü düşmanın bu topraklara işgal ettiği zaman ya da vardığı zaman yapacağı ilk işlerden bir tanesi mezarları yok etmek. Çünkü o aidiyettir. Yani bunu burada söylüyor. Öyleyse ne demeliyiz? Ne demeliyiz? Denizlerin dalgasıyım. Ben halkımın kavgasıyım. Geleceğin sevdasıyım. Yenilmedim ki. Ya da sağla söyleyelim bunu. Sağla söyleyelim. Yani tohum saç bitmezse toprak utansın. Hey gidi küheylan koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı oldu. Dallarda iğreti yaprak utansın. Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsan bayrak utansın. Mesele bayraklaşmış nesiller yetiştirmektir. Pekala bayraklaşmış nesiller yetiştirmezse bayrak nedir? Bayrak sadece bir illüzyondur. Bayrakla insanı kandırırlar. Maalesef ki doğurduğumuz, büyüttüğümüz çocuğumuzu ufacık cep telefonundan şu anda hepimiz mahkum etmiş durumdayız. Yani yine en baştan diyeceğim, Hazreti İbrahim'in bile evladını kurban etme darb-ı meselinden yola çıkarak yani evladımızı hiçbir şey kurban etmeyen, unutmayın ki bunu insan bazen kasti yapar ama çoğu zaman bilmeden yapar. Yani biz bilmeden yapanlar zaten kasti yapmamız mümkün değil. Bilmeden yapanlardan da olmayalım.